Merhaba değerli arkadaşlarımız, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Ee, İzmir'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli arkadaşlar, yine dağlardayız ve bugün e, gene bu papatyaları araştırmaya devam edeceğiz. Gerçekten e, papatyalar o kadar enteresan bir bitkiler ki e, papatya dediğimiz zaman aklımıza tek papatya gelmesin. Papatyalar da kendi aralarında birkaç çeşite ayrılıyorlar arkadaşlar. İşte bu papatyaları iyi tanımanız için sizlere gerekli bilgiler vereceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bakın papatyalarda renk çeşit çeşit. Bakın bunun e, beyaz papatyanın içinde sarı çizgiler yokken diğer papatyanın ortasında böyle halka şeklinde sarı çizgiler var. E, papatyalarda çeşit çeşit hem sarısı var sevgili arkadaşlar, e, hem beyazı var. Ancak papatyalarda kendi arasında farklı şekillere ayrılıyorlar sevgili arkadaşlar. Hepsi aynı papatya değil. Papatyalarında birkaç çeşidi var. Dediğimiz gibi, gösterdiğimiz gibi her papatya farklı. Hem sarısı var arkadaşlar, bakın böyle sarı renklerde açıyor. Hem çiçekleri sarı hem de e, göbeğindeki tohumlar sarı. Burada gene e, papatyanın yapraklarının bir kısmı beyaz iken diğer tarafları sarı. Tohumuna yakın yerler sarı. Ancak e, bazı papatyalarda da tamamen şurada gördüğünüz gibi hiçbir şekilde e, renk karışımı yok. Sadece göbeğinde tohum var ve burada gördüğünüz gibi e, halka şeklinde sarılık yok. Sevgili arkadaşlar, papatyalarda farklı farklı yani. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarı papatyalar gerçekten mükemmel görünüyor. E, bu sarı papatyalar ne işe yarıyor? E, öncelikle sarı papatyadan başlayalım. Sonra diğerlerini de sizlere söyleyeceğim değerli arkadaşlar. Sarı papatya bilindiği gibi ülkemizde ve dünyada tüketilen papatya çayları arasında çok büyük bir önem taşımaktadır değerli arkadaşlar. Hem lezzetiyle hem de sağlığa faydalar ile diğer bitkisel çaylardan çok daha büyük katkıları bulunmaktadır. Gene sarı papatyanın en çok çay olarak tüketildiği ülkemizde biliniyor değerli arkadaşlar. Kendinden yetişen, herhangi bir bakıma ihtiyaç duymayan sarı papatyalar genellikle boş arazilerde, bağ bahçe kenarlarında e, istenildiği kadar bulunabiliyor. Henüz tıbbın olmadığı zamanlardan beri insanların şifa kaynağı olmaya devam etmiştir. Papatyalar, sarı papatya faydalarının birçoğu sarı papatyanın çay olarak tüketilmesiyle meydana gelmektedir. Bu nedenle sarı papatyanın faydalarından yararlanmak için bu papatyayı ya güneşte kurutmalısınız ya da bu papatyayı kuru bir şekilde elde etmelisiniz.
Sarı papatya yağını alarak da gerek cildiniz üzerinde gerekse tüketerek birçok farklı şekilde faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Yani yemeklerde, salatalarda da kullanabilirsiniz. Birazdan sarı papatyanın faydalarından biraz daha detaylı bir şekilde bahsedeceğiz ama öncesinde bu papatyanın faydaları hakkında kısa bilgi verelim. Bu papatya genellikle Mayıs ve Haziran aylarında oluşan, renginin bir kısmı sarı olan ve mükemmel bir kokuya sahip olan bir bitkidir. Bu papatyayı toplarken, kuruturken yapılan yanlış işlemler sarı papatyanın faydalarının daha da azalmasına neden oluyor değerli takipçilerimiz. Bu nedenle yanlış işlemden kaçınmanız gerekiyor. Bilmek isterim ki şu papatyanın faydalarından yararlanmak için genetiğiyle oynanmamış ve doğal papatyayı tercih etmelisiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü günümüzde satılan birçok sarı papatya genellikle sahtedir. Bu durumda fayda sağlama yerine daha da zararları vardır değerli arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka doğadan kendi yetişmiş olan sarı papatyaları toplamanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bunlara e, bahçelerde yetiştirdikleri zaman inanın ki sarı ilaç veriyorlar ve sarı papatya gibi oluyor. Kesinlikle böyle bilmediğiniz yerlerden, güvenmediğiniz aktarlardan asla almayın. Eğer mümkünse kendiniz değerli arkadaşlar doğadan, dağdan, kendinden yetişen bu sarı papatyaları toplamanızı öneririz sevgili takipçilerimiz. Sarı papatyanın faydaları aslında en çok insanlarda görülen ve mide kasılmasına bağlı olan ağrılardır değerli takipçilerimiz. Mide ve bağırsak kasılmaları ile genellikle insanların uygun olmayan zamanlarda tükettikleri yiyecekler ve içeceklerden kaynaklanmaktadır. İnsanlarda bu gibi durumlara bağlı olarak gelişen gaz toplanması ya da sindirim sorunlarında sarı papatya faydalıdır arkadaşlar. Genellikle çay olarak tüketildiğinde birçok fayda görülebilir. Bu durum bilimsel olarak da kanıtlanmıştır sevgili takipçilerimiz. Gene bunun yanında kadınların birçoğunda nedensiz bir yere sorun haline gelen adet düzensizliği sorununda sarı papatya birçok fayda sağlamaktadır. Gene sarı papatyanın bu faydası tabii ki bitki çayı olarak da tüketildiğinde ortaya çıkmaktadır. Bu gibi sorunlarınız varsa sarı papatyayı bol bol tüketmenizi öneririz değerli arkadaşlar. Çünkü sarı papatya tek kullanımda etkisini göstermez. Gene değerli arkadaşlar, sarı papatya ve diğer papatyaların ortak bir özelliği ise gerek lezzeti ve içeriği ile gerekse kokusu ile insanlarda yaptığı rahatlatıcı bir etkidir. Bu etkiler en çok yoğun stres nedeniyle rahatsızlık yaşayan insanlarda görülen bir durumdur. Öyle ki sizler de sarı papatyanın faydaları arasında bu özelliği için bol bol sarı papatya tüketebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunun yanında gene birçok Hastalıklara şifa olmaya devam ediyor. Özellikle sinüzit tedavisinde birçok doktor hastasına bol bol sarı papatya kurutarak çay şeklinde içmesini tavsiye etmektedir. Bilimsel olarak kanıtlanmış olan bu gibi durumlarda son derece büyük faydalar göstererek insanlarda birçok problemi ortadan kaldırmaktadır. Bu işlem papatyanın kokusuyla ilgili çok büyük fayda göstermektedir değerli arkadaşlar. Gene sarı papatya yağı da oldukça etkili faydalar göstermektedir. Özellikle taze olarak elde edilmiş olan sarı papatya yağı insanlarda romatizma ağrılarında ya da diğer kas ağrılarında çok hızlı ve etkili bir ağrı kesicidir. Sizler de bu doğal ağrı kesiciyi deneyerek birçok sorundan kendinizi kurtarabilirsiniz sevgili. Bu gibi durumlarda son derece büyük faydalar göstererek insanlarda birçok problemi ortadan kaldırmaktadır. Bu işlem papatyanın kokusuyla ilgili çok büyük fayda göstermektedir değerli arkadaşlar. Gene sarı papatya yağı da oldukça etkili faydalar göstermektedir. Özellikle taze olarak elde edilmiş olan sarı papatya yağı insanlarda romatizma ağrılarında ya da diğer kas ağrılarında çok hızlı ve etkili bir ağrı kesicidir. Sizler de bu doğal ağrı kesiciyi deneyerek birçok sorundan kendinizi kurtarabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sarı papatyanın faydaları tabii ki bu papatyanın devamlı bir şekilde kullanılmasıyla elde edilebilir. Yani aksi durumda fayda göremezsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü sürekli olarak bu papatya çayını kullanmanız gerekiyor. Nasıl kullanacağız arkadaşlar? Şekersiz olarak akşamları, sabahları bir fincan papatya çayı içmeniz yeterli olacaktır sevgili arkadaşlar. Sindirim sistemine iyi gelir arkadaşlar bu papatya çayı. Papatya çayı mideyi rahatlatıyor ve mide ağrısı ve kramplara daha hızlı geçmesine yardımcı oluyor. Gaz sorununu ortadan kaldırıyor. Gaz sıkışması, gaz sebebiyle oluşan karın ağrısı gibi sorunların kısa sürede ortadan kalkmasına destek oluyor. Aynı zamanda papatya çayının mide bulantısı konusunda da vücutta destek olduğu biliniyor değerli arkadaşlar. Strese de iyi geliyor. Papatya çayı sakinleştirici etkileri sayesinde sinir, stres gibi yaygın olarak yaşanan sorunlara iyi geliyor. Sinirlerin yatıştırmasını sağlıyor değerli arkadaşlar. Uykusuzluk sorunu çekiyorsanız papatya çayı sakinleştirici etkiler oluşturduğundan başta strese bağlı sebeplerle oluşan birçok hastalığa ve uykusuzluğa çözüm olarak görülüyor değerli arkadaşlar. Gene soğuk algınlığı, grip, nezle gibi hastalıklara da çok iyi gelir bu papatya çayı. Sakinleştirici etkisi sayesinde boğaz ağrısı, nezle gibi sıklıkla yaşanan sağlık sorunlara da iyileşmesine destek oluyor değerli arkadaşlar. Gene e, şeker hastaları olan e, hastalarımıza da yardımcı oluyor. Papatya çayı ölçülü şekilde tüketildiğinde kan şekeri üzerine dengeleyici bir etki oluşturmaktadır sevgili arkadaşlar.
Gene iltihapların iyileşme sürecini hızlandırıyor. Ağız içinde veya diş etinde oluşan iltihaplanmalar varsa başta olmak üzere vücudun çeşitli yerlerinde oluşan iltihaplaşmaların da daha hızlı iyileşmesine destek oluyor. Gene kadınların regl ağrılarını hafifletiyor değerli arkadaşlar. Kadınların regl dönemlerinde daha huzurlu ve ağrısız geçirmesine destek oluyor. Bunun yanında bağırsak hareketlerinin düzenlenmesini sağlıyor. Papatya, e, papatya çayı düzenli olarak tüketildiğinde bağırsak hareketlerinin düzenlenmesini sağlıyor. İshal sorununa da çözüm oluyor değerli arkadaşlar. Gene cilt sorunlarınız varsa papatya çayı düzenli olarak tüketildiğinde ya da soğutulup cilde harcı olarak uygulandığında ciltte birçok temizlik ve berrak bir görüntü sağlıyor ve cildinizi pırıl pırıl yapıyor. Değerli arkadaşlar, tonik görevi de görüyor yani. Gene saçlarınızda sıkıntınız varsa papatya çayı demleyip soğuttuktan sonra saçlara uygulandığında saçların çok daha yumuşak ve parlak bir görünüm olduğunu fark edeceksiniz değerli arkadaşlar. Papatya çayını evde ellerinizle hazırlamak isterseniz papatya çayı nasıl yapılır onları da size anlatacağım arkadaşlar. Faydalarını öğrendik ama bu kadar etkili olduğunu söylenen bu çayın bir zararı, bir yan etkisi yok mudur? Bunu da öğrenmeden olmaz tabii ki. Vücuda tepeden tırnağa etki edebilen bir içerik olduğundan papatya çayı özellikle ölçülü şekilde tüketilmediğinde vücutta bazı yan etkiler görülmesinde neden olabilir arkadaşlar. Papatya çayının yaygın olarak bilinen zararlar arasında şunlar yer alabiliyor. Aşırı uykusuzluk, uyuşukluk, mide bulantısı, kusma, baş ağrısı, baş dönmesi, ciltte kaşıntı ve kızarıklık. Papatya çayının tüm bu yan etkilerinden kaçınmak için şu adımlara mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Çiçek veya polen alerjisi bulunanlar papatya çayını tüketmemeli. Yine diyabet rahatsızlığı başta olmak üzere ciddi kronik bir rahatsızlığı bulunanlar doktorlarına danışmadan papatya çayını tüketmemeli. Papatya çayı vücutta kan inceltici etkiler oluşturabileceğinden kan dolaşımı ile ilgili sorunlar bulunanlar doktorlarına danışmadan asla tüketmemeli. Hamilelik ve emzirme döneminde olan kadınlar bu çayı doktorlarına danışmadan asla tüketmemelidir. Değerli arkadaşlar, düzenli olarak kullanıldığı ilaçlar olanlar varsa onlar da perhiz uygulaması varsa bunlar da papatya çayını doktora danışmadan asla tüketmemeli arkadaşlar. Yani sözün kısası siz siz olun. Basit bir e, bitki çayı gibi gözükse de herhangi bir bitki çayını besini doktorunuza danışmadan düzenli olarak tüketmeye başlamayın. Sağlığınızı riske atmayın sevgili takipçilerimiz. E, sarı papatya gibi beyaz papatya da e, çok şifalı bir bitkidir. Bazen merhem olabilir, bazen ilaç niyetine içeceğiniz bir çay dilerseniz yağını küvetinizdeki suya katarak cildiniz için kullanabilirsiniz. Suyu ile saçlarınızı canlandırabilirsiniz. Yağı, çayı, otu, özü, suyundan faydalanabileceğiniz mucize bitkilerden biridir e, papatya değerli arkadaşlar. Diğer adı da aşk çiçeği olarak da biline, biliniyor.
Yine e, papatyanın en popüler faydaları arkadaşlar, beyaz papatyanın en popüler faydaları. Papatya suyu diş ağrılarında etkilidir, gargara olarak kullanılabilir. E, papatya banyosu bedeni rahatlatır. Özellikle de hastalıklardan sonra yapılırsa kişinin kısa sürede toparlanmasını sağlar. Gene bunun yanında papatya suyu ilave edilmiş su ile duş almak cildi tazeler. Kaynatılmış papatyanın suyu ile yüzü yıkamak cildi temizler ve yumuşatır. Papatya suyu ile yıkanan saçlar parlak görünür. Saçları mat ve güçsüz olanlar papatya suyu ile saçlarını besleyebilirler sevgili arkadaşlarımız. Bunun yanında yine e, antimikrobiyal özelliği olan papatya hemoroid ağrılarına karşı etkilidir. Papatya uğul otu kaynatılarak içilebilir. Periyodik olarak içilen bu su uykusuzluğu giderir. Papatya suyu damar tıkanıklarını önler. Kaynatılmış papatya suyu ile ılık halde gözlere pansuman yapıldığında göz iltihapları ve ağrılarına karşı olumlu etkileri vardır. Gene Roma papatyası türü mide rahatsızlıklarına karşı tavsiye edilir. Papatya çiçeği özü sakinleştirici bir maddedir. Herhangi bir duygusal uyanışı dengeler ve aynı zamanda melankolik ruh hali sağlar. Çiçek özü aynı zamanda gerilimi azaltarak insanların kendini sevmesini teşvik eder. Bazı çakralarla ilgili psikolojik ve ruhsal dengesizlikleri giderir arkadaşlar. Papatyanın çeşitli formlarının birçok sorun rahatsızlığına karşı olumlu etkileri vardır. Bunlara kısaca değinelim. Uyku sorunları, romatizmal rahatsızlıklar, deri döküntüsü, cilt sorunları, gastrit, bulantı, alerji, idrar yolu enfeksiyonları, sindirim sorunları, iltihaplar, karaciğer sorunları, sırt ve bel ağrıları, bağırsak kurtları ve tenyeler gibi boğaz ağrıları ve apseler gibi birçok rahatsızlıklara da papatya kullanılıyor değerli arkadaşlar. Gene papatya çayı şifalı çaylar arasında ilk sırada yer alır. Öncelikle papatya çayının nasıl hazırlanacağına göz atalım. Yaklaşık bir tatlı kaşığı papatyayı demliğe koyarak üzerine sıcak su ilave edelim. Yaklaşık on dakika demlenmesini bekleyelim. Demledikten sonra süzün. Papatyanın kaynatılarak çay elde edilmesi tavsiye edilmez değerli arkadaşlar. Papatya çayının gene sinirleri yatıştırır. Göz pansuman yapıldığında göz şişkinliklerini giderir. Ferahlık ve esenlik verir. Tahriş olmuş cildi temizler. İştah açıcı özelliği vardır. Bağırsak gazlarının azalmasını sağlar. Kadınların adet dönemlerindeki gerginliği azaltır. Boğaz ve ağız yaralarına karşı etkilidir. Vücuda rahatlık verir ve güç algılarını dindirir. Vücut ısısını artırır. Grip ve soğuk algınlığı gibi kış hastalıklarına karşı etkilidir. Hazımsızlığı ve bağırsak gazlarını giderir ve idrarı söktürür. Cilt temizler ve nemlendirir. Sivilce, aknelere karşı çok etkilidir.
Yaraları dezenfekte ederek iyileştirir, iltihabı önler ve giderir. Kasları gevşetir, krampları önler, ülser gibi mide sorunlarına karşı tavsiye edilir. Doğal antibiyotik ve antibakteriyel olarak bilinir. Kan şekeri seviyesini düzenler, diyabete karşı olumlu etkileri vardır. Migren ve baş ağrılarına karşı tavsiye edilir. Yemeklerden sonra sindirimi kolaylaştırır değerli arkadaşlar. Gene papatya yağının faydaları nedir arkadaşlar? Papatya yağı antiseptik ve analjeziktir. Ağrı kesici, ateş düşürücü, hazmı kolaylaştırır ve terletir. Uçucu yağlardan biri olan papatya yağı, badem yağı ve Hindistan cevizi yağı ile diğer uçucu yağlarla birlikte karıştırarak e, kullanılabilir. Cildiniz için kullanacaksanız papatya yağı ile masaj yapabilirsiniz. Gene vücudunuzun işlevi için kullanacaksanız uygun dozlarda ağızdan alabilirsiniz. En bilinen faydası gerçekten dikkat çekici. Papatya yağı ile masaj romatizma gibi eklem rahatsızlıklarına karşı olumlu etkileri vardır. Birçok birkaç damla papatya yağı bir beze dökerek koklarsanız strese karşı rahatlatıcı etkisi vardır. Alman papatyası yağı doğal bir iltihap önleyicidir. Akne ve egzama gibi cilt sorunlarına karşı doğal bir çözümdür. Papatya yağı ve Hindistan yağı karışımı güneş yanıklarını ve cilt yanıklarını, kızarıklıklar ve lekeleri kısa sürede geçirir arkadaşlar. Gene saçlara sürülen papatya yağı saçları gençleştirir, parlaklaştırır, kepeği önler, nemlendirir ve yumuşatır. Papatya yağının bazı türleri ağız yoluyla da alınabilir. Doğal bir antidepresan olan bu yağların ağrı kesici ve ateş düşürücü özelliği vardır. Bağırsak ve sindirim sorunları, kabızlık, ishal, safra sorunları için tavsiye edilir. Kadınlarda adet sorunları, menopoz ve göğüs ağrıları gibi problemleri e, ortadan kaldırır değerli arkadaşlar. Papatya e, ile saç renginizi de açabilirsiniz. Papatya kaynarken saçınızı buharına tutun. Papatya buharı saç renginizi açar. Gene papatya buharını teneffüs etmek nezle ve sinüzit gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Papatya ile saç renginizi açabilirsiniz. Gene papatya kaynarken saçınızı buharına tutun. Papatya buharı saç renginizi açacaktır. Bunun yanında papatya buharını teneffüs etmek nezle, grip, sinüzit gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Papatya yağını evde elde edecekseniz parklardan veya bahçelerden temiz olan yerlerden çiçeklerini toplayarak bir şişeye koyun. Şişenin yarısına kadar yaklaşık iki yüz elli mililitre sızma e, saf zeytinyağı ilave edeceğiz arkadaşlar. Zeytinyağı papatyaya yağ formu kazandırır. Şişeyi yaklaşık iki hafta güneşin altında bekletin. Önemli bir ayrıntı, her gün şişeyi çalkamanız gerekiyor değerli arkadaşlar. İki hafta sonra şişeyi ısıtın. Son uygulamada yağ karışımını bir tülbentle süzün. Bu kadar hepsi arkadaşlar. Papatya başları çiçek açmadan önce toplanarak gölgede kurutulur. Daha sonra çay haline getirilerek sabahları aç karnına içildiğinde idrar çoğaltır, iştah açar, sakinleştirir, gaz söktürür, basur ağrılarını keser. Papatya başları boyar madde olarak da kullanılır arkadaşlar.
Bir tutam kır papatyasını beş dakika hafif ateşte demleyin ve süzün. Ilık haldeyken diş fırçanıza daldırın. Diş ve diş etlerinizi fırçalayın. Diş ve ağız sağlığı için bu pratik uygulamayı ayda üç dört kez tekrarlayın arkadaşlar. Böcek veya arı sokmalarına karşı papatya yağı kullanılabilir. Bölgeye yağla pansuman yapmanız yeterlidir. Mide ağrılarınız için papatya yağı ile ayaklarınıza masaj yapabilirsiniz. Bunun yanında elbisenizin uygun bir bölgesine papatya yağı sürün. Gerginlik ve sinirliği yok ettiği diyeceksiniz arkadaşlar. Papatya suyu ve kına birlikte kullanıldığında saçları güçlendirerek dökülmelerini önler, kepeği önler arkadaşlar. Bunun yanında papatya yağını hassas cildi olan kişiler, hamile ve emziren kadınların doktor tavsiyesiyle kullanması gerekiyor. Günde bir bardak papatya çayı cilt sağlığı için yeterli görülüyor. Türkiye'de yaklaşık elli farklı papatya türü bulunuyor. En çok bilinen türler İzmir papatyası, yabani papatya, beyaz papatyadır değerli arkadaşlar. Dünya genelinde günde ortalama bir milyon bardak papatya çayı tüketildiği belirtilmiştir. Papatyanın besin değeri oldukça yüksektir. İçeriğinde potasyum, kalsiyum, çeşitli vitaminler ve proteinler, fosfor, magnezyum ve demir bulunur. Papatya türlerinin isimleri şöyledir. Sarı papatya, beyaz papatya, kel papatya, köpek papatyası, bayağı papatya, Alman papatyası, dağ papatyası, çayır, çayır papatyası, İngiliz papatyası, Roma papatyası, küçük papatya, büyük papatya, beyaz ay papatyası, adi papatya, mayıs papatyası, tıbbi papatya, yalancı papatya gibi birçok papatya türleri var arkadaşlar. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi e, yaklaşık elliye yakın papatya türü var ve bu papatya türlerin bazıları çok şifalı. Sizlere bugün papatyanın şifalarını aktardık. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmaktan kaçınmayalım değerli arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Hoşça kalın, Şahin Video'da kalın, Allah'a emanet olun, sağlıklı günlerde kalın. Değerli dostlarımız, görüşmek üzere.